Çizgilerden e, bahsetmeye çalışacağım. İlk çizgi aracımız Freehand Tool. Bununla basit çizgi çizilir. Birleştirilebilir çizgiler. Her türlü şekilde birleştirebilirsiniz. Misal şöyle bir altıgen ya da onun gibi bir şey. Buna örnek olarak bir dışarıdan resim, resim import edelim. Şöyle küçük bir Twitter kuşu. Şu burnu Freehand Tool'a çizelim. Çizdikten sonra zaten Shape Tool ile düzelteceğiz. Kaba taslak çiziyoruz. Zaten Shape Tool bize yardımcı olacaktır. Nesneyi düzeltme işlemini kaba taslak anlatacağım. Diğer videolarda da zaten bu araçlardan ayrıntı olarak bahsedeceğim. Bakın buna artık renk verebiliriz. Şöyle ufak bir düzeltme yapayım. Kaba taslak şu hale. Şöyle. Şu şekil. Freehand Tool bu alanlarda kullanılır. Bunu artık göz çizersiniz veya kuşun ayaklarını veya kanatlarını da çizebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Anlamanız için şu kanatları da çizelim. Bir örnek olur size. Kavramış olursunuz. Zaten kısa yol tuşu F beş. Şöyle başlayalım. Basit de çizebilirsiniz. Şöyle bırakırsanız umarım olmuştur. Evet. Bakın. Gördüğünüz mü? Çizgi dışarıda kalmış.
Çizgi dışarıda kalırsa olmaz. Küçük bir hata baştan çizme yol açabilir. Onun için dikkatli ol- olacaksınız. Bırakmadan çizmek en iyisi şöyle. Evet, oldu. Bunu düzeltelim. İçini boş yapalım. Şöyle. Sadece mantığını göstereceğim size. Gördüğünüz gibi oldu zaten. Şurayı görmemezlikten geliriz ya da orayı silebiliriz. Ya da kalsın, gerek yok. Evet, Freehand Tool e, bu işe yarıyor. Şimdi Freehand Tool'u geçelim ve ya da onu silmeyelim. Kalsın öyle yerinde. Sırada iki Pointline. Birleştirmeye yarıyor kısacası. Buradan farklı seçenekleri var. Onları bir deneyelim. Şöyle misalen çizik çizik olanı var. Gördüğünüz gibi. Buna örnek olarak şöyle değil de şuradan çizgi yok diyelim. Kenarda siyah olsun. Şöyle siyah bir yol. iki milim olsun. Şöyle Çizgileri de biraz kalın olsun. Şöyle bırakalım. Beyaz olsun. Bakın gördüğünüz gibi bir yol. Sadece bir örnek. Bunun örnekleri daha çoğaltılabilir. Farklı farklı şekillerde çizebilirsiniz. Misalen <clears throat> ya da gibi değiştirebilirsiniz. Beyazın üzerinde daha farklı gözüküyor. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Selametle kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere çizgilerden e, bahsetmeye çalışacağım. İlk çizgi aracımız Freehand Tool. Bununla basit çizgi çizilir. Birleştirilebilir çizgiler. Her türlü şekilde birleştirebilirsiniz. Misal şöyle bir altıgen ya da onun gibi bir şey. Bunu örnek olarak bir dışarıdan resim, resim import edelim. Şöyle küçük bir Twitter kuşu. Şu burnu Freehand Tool'a çizelim. Çizdikten sonra zaten Shape Tool ile düzelteceğiz. Kaba taslak çiziyoruz. Zaten Shape Tool bize yardımcı olacaktır.